Selamlar arkadaşlar, ben Eymen. Şuraya bakmayın dillerim çünkü orada çok çok acıyan bir yer var. Size şimdi bir teklifle geldim. Kanalımızın adı Aknargiller ya, ekibin grubun adı. Sigma Giller mi? Yoksa Kanıtgiller mi? Yoksa Aslanlar mı? Hangisi? Hangisi? Ben en çok Sigma Giller istiyorum ama bak şimdi aslanlar hem bir yerden çalıntı da anlatabiliyor muyum? Ve şu anda biliyorsunuz ki bir iki gün önce akşam uyuduğumda deprem oldu burada, yine geçmiş olsun Türkiye. Bir daha en kötüsünü yaşamayalım, Allah sonumuzu hayır etsin. Ve şu an 4. sınıftakilere sesleniyorum bakın. Çarşamba günü, salı günü ne mezuniyet var bizde. Ve sonra de görüşmek üzere. Ay değil tabii ki de şu ana kadar 4. sınıftakiler bütün ya da 1. sınıftakiler arkadaşlarınızla iyi geçin. Ya da geçinmeyin mi? Boş ver. Ben zaten o okulu sevmiyorum oğlum. Arkadaşlarımı seviyorum ama bir de Roblox için şunu söylemek istiyorum. Benim bir tane sınıftan bir tane arkadaşım vardı. Roblox oynuyorduk. Sonra bir iki yıl oynadık falan. Okullar açılana kadar oynadık. Okullar açıldı. 4. sınıfa geçtik. Roblox kapanmıştı. Sonradan biz iletişimimizi tamamen koparttık. Ki bu Roblox'un kapanmasına bir çözüm. Bak şu an Roblox kapanmasaydı arkadaşlar şu an şey olur. Ben o arkadaşımla iyi iletişim kuruyorum. Okuldan ona yine geri gelmedi. Çok şükür eskiden şimdiki arkadaşım. Lütfen Roblox kaçın Alpen. O Alpen değil. O arkadaşımı bırakmak istemiyorum. Lütfen, lütfen. Türkiye Cumhuriyeti lütfen oyunu açın.
Oyunda ben para yatırdım oğlum. Para yatırdım da oyun kapandı oğlum. Bak Roblox kapandı. Video çekiyorum. 18 dakika oldu. 18 dakika YouTube bana izin vermiyor. Sonra 18 dakikadan yüksek video çekemiyorum. Çünkü benim bu 18 dakikaya doğru video çekmeme izin vermiyor. Şimdi şu Roblox kaçılsın da benim param boşa gitmesin. Açılsın da param boşa gitmesin. Arkadaşlar bak 800 Robux çektim. Abi sonra sizlerle birlikte bir tane video çekiyordum. Baktım 18 dakika. Ha, yani sorun şu ki onu göremediniz. Arkadaşlar gerçekten yemin ederim ben Robux kaldım. Bir de premium alacaktım. Premium'a param yetmedi. Yüz para harcadım oğlum. Premium alacaktım ben onunla premium. Neyse bu video bu kadar olsun. Uzun zamandır da video gelmiyor. Neden? Çok yoğunum. Biraz yoruldum. Yani biraz sıkıldım gibi değil. Sizleri özledim. Bak yani şöyle bir U dönüşü yapalım mı? U dönüşü. Yapalım arkadaşlar. Yapalım U dönüşü. Ben şimdi ondan geldim. Sigma giller artık ekibin adı. Ekibin adı artık Sigma giller oğlum. Akpınar giller falan yok. Akpınar giller artık yok. Bye.